Kel kartallar kuşlar arasında en büyük yuvaya sahip olanlardır. Kel kartallar yuva büyüklükleriyle tanınırlar. Aslında, kel kartallar genellikle tüm dünyadaki herhangi bir kuşun en büyük yuvalarına sahiptir. Ortalama olarak, kel kartal yuvaları 1,2 ila 1,5 metre genişliğinde ve 60 cm ila 1,2 metre derinliğindedir. İşin gerçekten çılgınlaştığı yer ise boyutlarıdır. Tamamen inşa edilmiş bir kel kartal yuvası ortalama 450 kilogram ağırlığında olabilir. Referans olarak, ortalama bir inek 450 kilogram ağırlığındadır. Petersburg, Florida'da en büyük kel kartal yuvası bulunuyor. Kel kartal yuvalarının hepsi büyük olsa da, şimdiye kadar bulunanlar ölçüldükten sonra, nihai değer 290 cm çapında, 6 metre derinliğinde ve neredeyse 2720 kilogram idi. Yuvanın bulunduğu ağaç aslında 3 ila 4 ineğin ağırlığını taşıyordu. Büyüklük söz konusu olduğunda ana faktörler,